İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Fahri Mutlu Tosun, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'a nezaket ziyaretinde bulundu. Görüşmede gündeme ilişkin konular değerlendirildi. Azerbaycan'ın Türkiye'deki ticaret temsilcisi Tamerlan Tagiyev, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Yardımcısı Metin Aktaş'ın ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmede İzmir'in mevcut potansiyeliyle Azerbaycanlı yatırımcılar için sunduğu olanaklar hakkında bilgi aktarımında bulunuldu. Hindistan'ın İstanbul Başkonsolosu Mito Vinito Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Yardımcısı Metin Aktaş'ın ağırladığı Başkonsolos Vinito, iki ülkenin yatırımcılarının bir araya gelmesi için gerekli girişimleri yapmaya hazır olduklarını söyledi. Ege Bölgesi Sanayi Odası Meslek Komiteleri Ortak Toplantısı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Metin Aktaş Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Aktaş, orta vadeli programda yer alan adımların belirlenen takvim sürecinde hayata geçirilmesinin sanayicilerin en büyük temennisi olduğunu belirtti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Ürün, Yaşar Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yıl açılış törenine katıldı. Belçika'nın Ankara Büyükelçisi Paul Huynen ve İzmir Fahri Konsolosu Perihan İnci, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Yardımcısı Metin Aktaş'ın ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmede Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği süreci ve Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi konuları hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Ege Bölgesi Sanayi Odası Yenilenebilir Enerji ve Enerji Verimliliği Çalışma Grubu'yla Enerji ve Tesisatı Sanayi Meslek Komitesi tarafından Enerji Piyasaları ve Mevzuatı Bilgilendirme Toplantısı düzenlendi. Çalışma Grubu Başkanı Özkan Mucuğun moderatörlüğünde ve Enerji Piyasası Denetleme Kurumu Elektrik Piyasası Dairesi Başkanı Deniz Taşlan'ın katılımıyla gerçekleşen toplantının açılış konuşmasını Başkan Yardımcısı Metin Aktaş yaptı. Karadağ Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Perisa Kastratović, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Başkan Yorgancılar görüşmede, Türkiye ve Karadağ arasında var olan serbest ticaret anlaşması iki yüz milyon dolarlar seviyesinde bulunan ikili ticaret hacmimizi daha üst seviyelere çıkarmak adına önemli bir fırsat sunuyor, dedi. Ege Bölgesi Sanayi Odası, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümünü düzenlenen Cumhuriyet Balosu'yla kutladı. Büyük coşkuya sahne olan baloya EBSO Yönetim Kurulu, Meclis Başkanlık Divanı, Disiplin ve Yüksek İstişare Kurulu üyeleriyle İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban ve İzmir Protokolü'nün önemli isimleri katılım gösterdi. Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Aytekin Öztaş, Bornova Belediyesi tarafından düzenlenen ve EBSO'nun da bir standla katıldığı istihdam fuarının açılış törenine katıldı. Öztaş, küresel ölçekte ve ülke ölçeğinde kendisini gösteren ekonomik zorluklara bağlı olarak işsizliğin gündemde kalmaya devam ettiğini söyledi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Savunma Sanayi Meclis Toplantısı TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve EBSO Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Başkan Yorgancılar toplantıda savunma sanayi sektörünün Türkiye'nin en önemli sektörlerinin başında geldiğini belirterek meclisin önemine vurgu yaptı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu bir dizi temas için Brüksel'e gitti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı Ender Yorgancılar'ın da katıldığı Başkan Hisarcıklıoğlu liderliğindeki heyet ilk olarak Türkiye'nin NATO daimi temsilcisi Büyükelçi Zeki Levent Gümrükçü'ye hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Daha sonra Türkiye'nin Brüksel Büyükelçisi Bekir Uysal'ı ziyaret eden TOBB Yönetim Kurulu görüşmede Türkiye-Belçika iktisadi ve ticari ilişkileri ve TOBB Brüksel temsilciliğinin faaliyetlerini değerlendirdi. TOBB heyeti daha sonra Avrupa Birliği nezdinde Türkiye Daimi Temsilcisi Büyükelçi Faruk Kaymakçı'yı ziyaret etti. Ziyarette Gümrük Birliği modernizasyonu, vize, sınırda karbon düzenleme mekanizmasının etkileri, bölgesel gelişmeler ve Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileri ele alındı. Heyet son olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü ve Türkiye-Belçika İş Gücü Anlaşması'nın imzalanışının altmışıncı yıl dönümü konferansına katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altında altmış altıncı Sektör Meclisi olarak kurulan TOBB Türkiye Özel Güvenlik Hizmetleri Meclisi'nin ilk toplantısı TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ender Yorgancılar'ın ev sahipliğinde kamu, sivil toplum kuruluşları ve özel sektör temsilcilerinin katılımlarıyla Ankara'da gerçekleştirildi. Bu yıl altıncısı düzenlenen Fashion Prime Tekstil Hazır Giyim Tedarikçileri ve Teknolojileri Fuarı'nın açılış törenine Yönetim Kurulu üyesi Ateş İlyas Demirkalkan katıldı. Demirkalkan konuşmasında tekstil sektörünün İzmir için tarihsel bir öneme sahip olduğunu söyledi. Santek İzmir iki bin yirmi üç toplantısı İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban ve Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Baba İnan'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Dijital tarım, gıda sanayisi ve tarımda akıllı teknolojiler temasıyla gerçekleştirilen toplantının açılış konuşmasını Başkan Yardımcısı Hakan Ürün gerçekleştirdi. Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası ve Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği tarafından gerçekleştirilen Türkiye'de Rüzgar Enerjisi toplantısına Yönetim Kurulu üyesi Haydar İnaç katıldı. EPSO Enerji ve Enerji Verimliliği Çalışma Grubu Başkanı Özkan Mucuğ'un açılış konuşmasını yaptığı toplantıda sektör ve üyelerimizin konuları değerlendirildi. İzmir Vali Yardımcısı Hüseyin Karameşe Başkanlığı'nda gerçekleşen İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısına Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun başkanlığında gerçekleştirilen Ege Bölgesi İstişare Toplantısına Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı ve EPSO Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Toplantıda sektörel ve bölgesel gelişmelerin yanı sıra oda ve borsaların hizmet kalitesini artırma konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu ve Yönetim Kurulu üyelerinin de bulunduğu görüşmede Başkan Ender Yorgancılar üyelerin konularını paylaştı. İzmir'de Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi kurulmasına ilişkin ön çalışmayı da arz eden Yorgancılar, Vali Elban'a ilgi ve sonuç odaklı yaklaşımları nedeniyle teşekkür etti. Litvanya Büyükelçisi Ricardas Degustis, Polonya Büyükelçisi Maciej Przemysław Lenk ve Ukrayna Büyükelçisi Vasily Bodnar, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede ülkeler arası gerçekleştirebilecek işbirlikleri ve Türkiye'nin lojistik avantajları hakkında değerlendirmelerde bulunuldu.
Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Tamer ve Yönetim Kurulu üyeleri Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Yardımcısı Hakan Ürün'ün ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmede kurumlar arası işbirliği olanakları değerlendirildi. Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Veysel Şahin ve İl Yönetim Kurulu üyeleri Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Ege Bölgesi Sanayi Odası tarafından yürütülen istihdam, eğitim ve öğretimde olmayan gençler için iş gücü piyasası destekleme programı değerlendirme toplantısı Başkan Yardımcısı Metin Aktaş Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Ege Bölgesi Sanayi Odası, Türkiye'nin yerli ve milli otomobili olan TOGG aracını teslim aldı. Başkan Ender Yorgancılar, TOGG'un ilk sürüşünü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ile birlikte yaptı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun konuk olduğu İzmir Ticaret Odası meclis toplantısına Başkan Yardımcısı Hakan Ürün katıldı. Toplantı sonunda Başkan Yardımcısı Ürün, Bakan Uraloğlu'na üyelerimizin konularını içeren bir dosya sundu. Cumhuriyet Bayramı resmi törenleri kapsamında İzmir Valiliği tarafından düzenlenen çelenk sunma törenine Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu ve Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü nedeniyle düzenlenen törenler kapsamında Ege Bölgesi Sanayi Odası, Meclis Başkanlık Divanı, Yönetim Kurulu ve Meclis üyeleri resmi geçit törenine katılarak coşkuya ortak oldu. EBSO korteji vatandaşların alkışları ve Yaşasın Atatürk, Yaşasın Cumhuriyet sloganları eşliğinde resmi geçidi tamamladı. yüzüncü yıl coşkusu akşamda devam etti. İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban ev sahipliğinde gerçekleştirilen Cumhuriyet Bayramı kabul törenine Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu ve Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı.